Efendim, İstanbul'da turumuza devam ediyoruz. Birçok büyük projede adını markalaştırmış SinerjiPro firmasındayız. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Ufuk Bey var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Öncelikle biraz sizi ve firmamızı tanıyabilir miyiz?
Elbette ki sinerjipro firması elektromekanik sistemler konusunda kendini geliştirmiş ve dünyanın değişik coğrafyalarında projeler alarak hizmet veren bir firmadır. Türkiye başta olmak üzere tabii ki kardeş ülkemiz Azerbaycan ve şimdi de Irak bölgesine giriş yapmayı düşündüğümüz bazı hamlelerimiz var. Böyle geniş bir coğrafyada çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Peki projeleri çalışırken neyi baz alıp da çalışıyorsunuz?
Tabii ki de insanı, rahatlığını, binadaki kullanım kolaylığını ve konforu biz baz alıyoruz. Elbette ki proje sahiplerinin taleplerini de değerlendirip yönlendirmek de gerekiyor. Ama sorunuza en güzel vereceğimiz cevap rahatlık ve konforu.
Sinerji Pro'nun çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Gelin şimdi de yapımı devam eden Bakü'deki Ada Üniversitesi ve Lankeran'daki Kaplıca Oteli Lankeran Springs'in yüklenici firmaların yetkililerine kulak verelim. Bakalım onlar sinerjipro ile sürdürdükleri çalışmalar hakkında neler söyleyecekler.
Projenin verilmesi itibariyle 1 Kasım'dan hemen sonra 40 tır dolusu malzeme gelmeye başladı. Her gün 4 tır olmak kaydıyla bu tahmini olarak 15-20 günlük bir süreçte 40-48 tır dolusu malzeme getirildi. Hiç daha çivi çakılmadan ve malzemeler yerleştirildi. Bunlar bizim tarafımıza kabul edildi ve projenin başlaması, yani aktif olarak projenin uygulamaya başlaması için gerekli olan altyapı, malzeme, bütün cihazlar ve equipment, yani hırdavat, alet ve hırdavat buraya getirildi. 1 Aralık itibariyle her şey burada hazırdı.
I think Synergy has brought good manpower and quantity and quality also to perform how it is necessary for the execution site.
Sinerji Pro'nun proje için yeterli niteliğe sahip insan gücünü sağladığını düşünüyorum. Ayrıca bazen planlandığından daha fazla insan gücünü sağladılar.
Sometimes even, I think, more than it was planned. Logistic, I cannot see many problems.
Lojistikle ilgili de herhangi bir sorun yaşamadık.
The material came on the site, brought on the roof, I think, without problems.
Materyalleri şantiye alanına getirmek için büyük ekipmanlar kullandılar.
Birincisi, çox gözəl və bacarıqlı staf heyəti var, yəni mühəndislik heyəti var. Projenin doğru çözülməsində, projedəki olan nöqsanların aradan qaldırılmasında, onların daha doğru, daha verimli işləməsində Kömək etmişdir. Malların yetişdirilməsi ilə əlaqəli çox çox uğurla tamamlanmışdır. Çünki biz bu günə qədər SinerjiPro firmasının hər hansı bir malı gecikdirdiyini və yaxud gətirib çatdırmadığı haqqında bir söz söyləmək yanlış olar.
İki devlet, bir millet diyoruz ve bununla ilgili sizden biraz bilgi istiyoruz.
Elbette. Azerbaycan biliyorsunuz bizim için çok çok önemli. Canımız. Şirket olarak da 13 yıldır biz oradayız. Ve 13 yıl boyunca Azerbaycan'ımızın içinden geçtiği bütün dönemleri oradan ayrılmayarak bilfiil kardeşlerimizle birlikte yaşadık. Gerçekten iki devlet, bir millet. Bu slogan gibi çok
kullanılır. Ancak derinliğinde çok önemli bir kuvvet var, çok önemli bir güç var. Beni en çok mutlu eden de artık gençlerin bunun farkında olarak birbirlerine kenetlenmesi oldu. Bu da bize çok mutlu ediyor çünkü ben gençleri bir toplumun kalbi olarak görüyorum. Bu anlamda Azerbaycan'da olmaktan ve orada olmaya devam etmekten çok mutluyum ve bundan da çok büyük bir onur duyuyorum.
Çok yakında da Irak'a gideceksiniz.
Evet, doğrudur. Bizi bir nevi ekonominin askerleri olarak da görebilirsiniz. Oradaki ekonomik savaşta Türkiye'miz adına bulunup mücadele etmekten de ayrıca mutlu olacağız.
Şahane bir şey söylediniz. Biz ekonominin askerleriyiz dediniz. Aslında birçok proje diyoruz efendim. Bakü'de de sanırım projelerin en kalitelisi, hatta tarihi alanlarda dahil olmak üzere birçok yerde imzası var Sinerji Pro'nun. Peki son olarak izleyicilerimizin seçenlerine neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle çalışmak için bizi seçenlere çok minnettarız, çok teşekkür ediyoruz. İzleyicimize şunu söylemek istiyorum, bizi seçenler hiç pişman olmadı ve çok mutlu oldular. Bulunduğumuz bölgelerde bölge gençlerini, bölgedeki çalışan insanları sisteme katıyor olmak, onları bir meslek sahibi yapıyor olmaktan da ayrıca çok mutluyuz. Bunu da bize işverenlere hissettiriyoruz. Dolayısıyla devamında yeni siparişçiler, yani yeni işverenler bizi tercih ediyor. Bu özelliğimizden dolayı.
Çok da güzel bir şey var efendim. İstihdam kapısı oluyorsunuz. Ekonominin askerleri diyorsunuz ama birçok kişinin de ekmek kapısı olmanın da artısı var.
Çok doğru. Başlangıçta da söylemiştim. Çalışan sayımızın 3 binleri, 5 binleri bulduğu dönemleri ben heyecanla bekliyorum. Ve bunun için de çabalıyorum.
Biz başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Efendim yolun götürdüğü yerde yine birlikteyiz.